Efendim merhabalar. Deyimler ne der başlığı altında aman diyene kılıç kalkmaz deyiminin tasavvufi kökenlerini konuşacağız. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki gerek Arap toplumlarında gerek de Türklerde eğer birisi düşmanından kaçar da o kabileye, o kavme sığınırsa, yani aman dilerse, yani emniyet ararsa o kimseye asla ve asla kılıç çekilmez. Çünkü bu mertlik değildir ve o kişi emniyet altına alınır. Çünkü aman kelimesi emin olmaktan, emniyet aramaktan gelmektedir. Zahiren bu deyim böyleyken bakalım tasavvuftaki manası ne demektir? Bunun için de öncelikle kelimenin ebced değer üzerinden gideceğiz. Efendim aman kelimesi ebced değeri doksan ikidir. Tıpkı canımız Muhammed Mustafa'mızın ismi şerifinin ebced değerinin de doksan iki olması gibi. Yani bir kimse aman dilediğinde, yani Allah'a yakarıp da aman Allah'ım hatayı ben yaptım, kusurlar hep benim nefsimden ortaya çıktı, yeter ki sen bana kılıç çekme, sen bana gazap etme dediğinde dolayısıyla Muhammed Mustafa'yı aracı koymuş, Muhammed Mustafa'nın hürmetine, Habibin hürmetine Allah'ım benim kusurlarımı ört, sana sığındım, emniyeti de o isimde aradım diye yakarmış olur. Habibi hürmetine de Allah asla bu emniyet arayan, aman dileyen kuluna kılıç kaldırmaz ve gazap kılıcını merhamet kınına koyar. Öyleyse efendim, aman lafzı senin ismi şerifinle müsavidir. Anınçün aşığın zikri amandır ya Resulallah. Çok teşekkür ederiz.